Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de haftanın en önemli mücadelesinde ligin iki kaliteli ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lille, deplasman ekibi P S G'yi ağırlıyor. Ev sahibi Lille bu sezon iyi bir oyun oynuyor ve uzun zamandır kaybetmiyor. Deplasman ekibi P S G ise liderliğini perçinlemek istiyor ve bu deplasmanda puan kaybı yapmamak zorunda. Hafta içi gruptan çıktıkları için artık rahatlamış durumdalar ve Lig bire on iki hafta odaklanabilirler. Ben P S'nin bu deplasmanda rakibini zorlansa da mağlup edeceğini düşünüyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta altmış üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.